Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Sizi bekliyor. Bugün de hepinize başarılar dileriz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte P E S'te Fenerbahçe Galatasaray maçı yapacağız.
Olur da
Evet.
bu görevi kazanırsa Eylül e, yarın beklemeden, yani bireysel oyunda beklemeden beşinci haftaya geçen ilk yarışmacı olacak.
Maçımıza geçelim. John Duran. İsmail Yüksek'ten John Duran. Fener'i John Duran'a verdi.
Bugün e, Anadolu'nun ilginç yemeklerinden bir tanesi var arkadaşlar.
Kaptı Galatasaray.
Burada ilginç olan şey şu, hem sebzeler hem etler dengeli bir şekilde aynı yerde pişiyor.
Bu arada ben Fenerbahçe'yi seçtim çünkü zaten Fenerliyim.
E, bunu sağlamakta e, sizin elinizde olacak çünkü teknik bir yemek. Yani her şey teknik, görsel tamamen denge.
Eyvah, Archie
Bu yüzden bu denge yemeğini bakalım en başarılı hangi takım yapacak ama ondan önce bir soralım.
uzaklaştırdı. Yeni transferler de var.
Tahmin olan var mı?
Güncellenmiş şey olmuş bu.
Testi On da Evet.
Birazcık yenilenmiş.
Herkes aynı yemeği yapıyor. Aynı yemeği yapacaksınız hepiniz.
Evet, testi.
Testi kebap bilenler var mı?
Yeşil erik yahnisi.
Milan Skriniar.
Başka?
Pişi mi dediniz? Yeşil erik yahnisi dedim.
Testi kebabı. Yeşil erik yahnisi. Güzel. Serkan?
Şefim ben de testi kebabı diyorum.
Kaptan, kaptan. Şefim aynı. O zaman Mehmet Şef'i bugünkü yemekte ne var? Bugün gerçekten bizim de Kahramanmaraş'a gittiğimizde mutlaka yemeden dönmediğimiz üçlü olarak en azından Özdemir ve Didim, e, ekip de öyle.
Yapımcılarına da iyiydi.
Yapımcılar da çok seviyorlar. Evet, bugünkü yemeğimiz eli böğründe arkadaşlar. Eli böğründe.
O, o bir dakika bir dakika.
Bravo.
Bir şey oldu arkadaşlar. John Duran.
Eli böğründe nedir? Var mı bilenler?
John Duran şutunu çekti olmadı ama sonrasında oyun dondurur.
Hocam neydi? Aa, Eylül bilmemesi ilginç mesela. Programı izliyor, izleyenler Ayten.
O da bilmiyor şefim.
Hem Maraş'ta yaptık yedik, hem burada yedi yaptı.
Bak oyun takılıyor.
Ustayı buraya getirin, ustayı. Ustası geldi yaptı.
Ay biliyorsunuz belki ismi size aklımda gelmedi ama herkesi bildiğini biliyorum yani.
Kasıyor oyun.
Kesinlikle.
Önce kaptanlar harici herkesi bir yukarı alalım.
Bunun gibi kasma sorunları, sorunları yaşamak istiyorum. Bir uygulama varmış ama ben onu indirmeyeceğim gene de. Böyle saçma sapan şeylere takılmayacağım.
Ben de hatırlamıyorum.
Bım bım bım. Osimhen Eren Elmalı alabilecek mi Skriniar o topu?
Eli böğründe neydi ya? Duydum da hatırlamıyorum. Yani gerçekten hatırlamıyorum.
Oo, gol yiyecektik az kalsın. Archie Brown. Heh, aldı o topu İrfan Can Eğribayat.
Tepsi de olan yemek yapamıyoruz.
Aldı topu neyse ki.
Dördüncü haftadayız. Yani kim yemeği biliyor, kim yemeği bilmiyor diye sormanıza zaten gerek yok.
John Duran.
Her ekibinizdeki artık herkesin bir de son yarışma. Ekibinizdeki herkesin nasıl yemek pişirdiğini e, bildiğinizi düşünüyoruz.
Evet. Evet. Biraz daha sesli sesli konuşayım, enerjik bir şekilde ki şey.
O yüzden e, bu yarışmada bir destek almanıza gerek yok. E, hiç yukarı bakmadan arkadan öne doğru tek tek e, takımları seçeceksiniz.
Evet arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, şimdi Talisca, Talisca olmadı. Fred, Fred.
Eylül izin verirse Çağla bir centilmenlik yapmıştı ama şu anda centilmenlik yapması gereken <laughs> Mavi takım çünkü bayağı
Çağlar Söyüncü alabilecek mi o topu? Şimdi Çağlar alamadı.
Şey.
bir itelediniz çocukları.
Ha, varmış zaten aynısı.
iki sıfır kaybediyorlar, o yüzden
Ay
Evet.
her zaman olduğu gibi
Fatih.
Çocuk kullanan seç.
kaybeden takımla başlıyoruz.
Sen bana kalın doğrar mısın ya?
Ya dur.
Sen çok boş ver.
Kavga ses o kavga sesleriniz gelmesin. Kayıttayım anne baba. Anne baba kavga sesleriniz gelmesin. Kayıttayım ya.
İlk seçime en arkaya kimi yolluyoruz?
Şefim.
Ee, hadi bakalım John Duran kullansın.
Ee,
Kavga etmeyelim mi?
Sezer diyorum şefim ben.
Çünkü kayıttayım.
Sezer geliyor, Sezer bekliyor.
Kavga sesleriniz gelmesin.
Sezer'e karşı kim almak istiyorsun Elul?
Yusuf En-Nesyri.
Barış!
Kayıttayım. Annem ve babam kavga ediyorlar da. En-Nesyri, oy! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Yusuf En-Nesyri'nin Nesyri'nin golüyle. Bu arada siz yorumlara hangi takımlısınız yazın.
Sezer, ne düşünüyorsun rakibin hakkında?
Yorumlar kapalıysa da başınız sağ olsun. Bazen yorumları otomatik kapatabiliyor.
Hani biz sana bilgi verelim neden iyi olduğunu. Biz de iyiyiz, kötü değiliz yani. İyi kesin.
Bizim kapatmamamıza rağmen YouTube otomatik kapa
Sadece bakmamız lazım, malzemelere bakmamız lazım.
Sümeyye.
kapatabiliyor. Ama gene siz, siz beğenebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Zaten izleyebiliyorsunuz da. Oradan sorun yok, güzel yani. Sıkıntı yok. Yorumlar kapalı olsa da bir şey olmaz. En-Nesyri! İkinci gol. En-Nesyri nasıl saplıyor lan adam?
Sen ne düşünüyorsun Barış yemekle alakalı?
Gerçekte bu kadar saplamıyordu adam ya.
Şefim ben de hiç yani yemiş de olabilirim, yememiş de olabilirim ama şunu söyleyeyim. Bence ustalık konuşuyordu.
Bu arada bir rövaşata gol atmıştı adam.
Hangimiz daha iyiyse o kazanacak.
Gerçekte hatta babamla televizyonda gözümüzle gördük hatta.
Yani işçiliğimiz hangisi, ustalığımızı kim daha iyi konuşursa o kazanacağını düşünüyorum.
Rövaşata atmıştı. John Duran!
Kaptan.
Abi bu goller ne hızlı geliyor?
Sırada kim seçmek istiyorsun?
üç sıfır. En-Nesyri duble attı, John Duran attı.
İlhan diyorum şefim.
İlhan! Bakalım.
Arch Brown olmadı.
Gerçekten büyük bir enerji var. Büyük güzel bir hafta yaşıyor.
Evet. Evet şefim.
Bakalım Çağlar Kaptan İlhan karşı kim seçecek?
Özkan diyor.
Oscar!
Sonradan topu alabilecek miyiz?
Bakalım bakalım.
Alamayacağız galiba.
Bu dost derbisi, duello.
Abi Salah çok iyi ya. Osimhen'den bile daha iyi adam ya.
Matematik, Çağlar matematik yapıyor. Bu kamerde sen ile geçe pilav yapıyorsun gibi oğlum.
Şu Salah'ı Salah'ı durdurmamız lazım oyunda.
Sahada sadece yazmak için yapıyorum.
Evet. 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 Semedo uzaklaştırdı.
Yes şef.
Biliyor musun bu yemeği?
Şefim bilmiyorum.
Hiç duymadın mı?
Şefim duydum, adını çok duydum.
Fred alabilecek miyiz?
Hatta arkadaşım, askerdeki arkadaşım anlatıyordu bu yemeği.
Alamadık.
Bizim oradaki diye.
Semedo alamadı lan. Aldı sandım.
Yemedim.
Semedo uzaklaştırdı.
Pişmanım şef şu an. Evet şef.
Semedo nereye kadar gitti ulan top?
Özkan, sen de bölgeye yakınsın. Sen nereliydin?
Ben Vanlıyım şef.
En-Nesyri pasını
Vanlısın.
Şu an eli, eli belimde yemeğimi yapacağım.
veremedi.
Elinde mi yapacak?
Şefim eli benim de çok oyalanmasın, birazdan ihtiyacı olacak.
Tamam. Kardeşim.
Evet Çağlar, niyetler sende.
Yani bugünün anlam ve önemi kendi için önemli olabilir. İrem diyorum.
İrem geliyor.
Bu arada buradan beni, beni destekleyen herkese teşekkür ederim.
Bakalım İrem'in karşısına hangi rakibi koyacak?
Özellikle Yusuf Emre, Yunus Emre bilmiyorum ama Yunus Emre Demir diye bir takipçimiz varmış.
İrem.
Bana arkadaşlık teklif etmişti zaten. Gol yiyecektik. Bana arkadaşlık teklif, teklif etmişti zaten.
Kebap hızlı koyacak şef.
Ben de tamam dedim. Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Talisca. Jhon Duran. Yusuf En-Nesyri. Uy, çok net bir fırsat kaçırdı Fenerbahçe.
Valla bence İrem burada en büyük takıma verebileceğin cevabı sence nedir?
Ee, yemeğimi güzel yaparak takımıma puan kazandırarak şefim.
Çok net bir fırsat.
Hadi bakalım o zaman. Biraz sen yaptın mı böyle bir yemek?
Yok, yapmadım.
Adını duydun mu?
Duymadım vallahi.
Aferin çocuklar.
Hayır, şöyle şöyle, şöyle şöyle.
Milan Skriniar, Yusuf En-Nesyri, Jhon Duran, Talisca.
Eylül geçmeden ben sana bir soru sormak istiyorum. İrem'in karşısına Hilal'i koymanın özel bir sebebi var mı? İçinden öyle.
Ama Hilal'e bu tarz yemeklerde çok güveniyorum.
Pekala. Evet, sıra sende.
Furkan.
Furkan! Evet Çağlar, Furkan karşısına koyabileceğin kendin dahil yedi kişi var.
Milan Skriniar alabilir mi topu?
Furkan'ın karşısına Sümeyye diyorum.
Sümeyye!
En-Nesyri verdi Jhon Duran'a.
İstatistiğimizi bozma.
Jhon Duran kaleci kurtardı.
Ben de. Şefim dün buna uğraştık. Birinci Furkan, ikinci ben oldum.
Şefim neler düşünüyorlar ya?
İstatistikte yenilmemesi lazım.
İlk yarıda son anlar.
İstatistikte birinci Furkan oldu şu anda. İkinci ben, bozma diyor.
Şefim Çağatay neler düşünüyor?
Şu anda, şu anda istatistiğin hiçbir anlamı yok çünkü hiçbiriniz yemeği bilmiyorsunuz.
Sümeyye'ye yenilme.
İstatistik kullanamayacağım.
Fred!
Şefim siz anlatacaksanız biz
Yok.
Uy!
yapacağız. Siz
Fred dört sıfır.
Öyle bir şey yok.
anlatacaksınız biz yapacağız.
Sen evi öğrendiği bilmeden MasterChef'e gelmeyeceksin.
Doğru.
Anlatacaksınız, yapacağız diye bir şey yok yani.
Doğru şefim.
Furkan, senin memleketin neresiydi ya?
Bolu Mengen şefim.
Ha sen benim memleketin, doğru. Ee, yaptı mı daha önce?
Yok, yapmadım.
Gördün mü?
Şefim tam emin değilim. Ben de karıştırıyorum da ama malzemeleri önüme aldığımda hatırlayacağım düşünüyorum.
Anlarım diyorsun. Peki Sümeyye?
E, şefim iki
Sen nereliydin? Hep unutuyorum ben seni.
Annem Bolu, babam Ordu.
Doğru, Bolu ve Ordu.
Kızım birini seçeceksin artık. Öyle bir şey yok.
Bolu Bolu.
Baba, baba şey seçiyor.
Baba Orduluysa sen Ordulusun o zaman, yapacak bir şey yok.
Uuu, kaleci kurtardı. Aferin İrfan. En sevdiğim
Bizim için de.
Yaptın mı?
kalecisin sen ya.
E, daha önce yapmadım ama yazmıştım notlarımı.
En sevdiğim kaleci arkadaşlar.
Yukarıda onu hatırlamaya çalıştım anlarken hatırladık.
Evet, en sevdiğim kaleci.
Ne olduğunu buldum şefim. İnşallah da yaparım Yemedim.
Yedin mi peki?
Vallahi gerçekten bu arada helal olsun.
Onun büyük faydası olur yani.
Hatırladık şefim.
Bravo.
Çağlar, ilk seçim sende.
De, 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 de.
Cansu da dün Hatay'a gitti.
Evet, İrfan Can gönderdi.
Bakalım Eylül Cansu karşısına kimi seçecek?
Gönderiyor mu? Gönderiyor. Ve maç bitiyor. İlk yarı bitti.
Biliyor musun?
Şefim hayır bilmiyorsa hani en azından Sümeyye'ye koyun.
on dört dakika kaldı. on beş dakika var bitmesi.
Evet Eylül, o kadar da zor bir karar değil yani.
Bitmesine devre arasın. İkinci yarı başlayacak.
Hakan demek istiyorum.
Hakan!
on üç dakika kaldı.
Nasıl? Çok beğenerek aldım ama. Çok merak ediyorum. Araba uzakta olduğu için bir tane aldım.
Şu an onların dördüyle bizim dördümüze bakıyorum balkondakiler.
Evet.
Orada Gizem
on iki dakika kaldı.
Hayır zaten bunu yüzde yüz yapar.
Ya öyle diyorsun Allah'ım ya.
Sen nasıl bilmiyorsun bunu? O kadar not ver.
Direkt aldım, hiç seçmedim. Direkt.
Bunu yazma.
Arkasına bak, yumuşak, rengi de acayip değil.
Ben de diyorum. Aytun abla sen de bunu nasıl kaçırdın ya? Ben ne yaptım?
Hakan biliyordur ya eli böğründeyi.
on bir dakika kaldı.
Bilmiyor mu?
Bence eli böğründe bilen yok şimdi.
Numara yapıyorlar zannediyorum.
Yok abi.
Vallahi.
Vallahi. Cansu yaptı mı daha önce?
Şef yapmadım. İsmini hatırlıyorum ama görseli şu an canlanmadı ama prensipte aşağı yukarı tahmin ediyorum. Yapabileceğimi düşünüyorum.
Kaptan, e, Eylül sıra sende. Kim seçiyorsun?
on dakika kaldı.
Kaptan kendini seçiyor.
dokuz dakika mıydı? on dakika mıydı? on bir dakikada mı kalmıştık?
Yani eğer isterse. Buyursun gelsin.
Meydan, meydanı çağırıyor musun Eylül?
Buyursun gelsin.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum.
dokuz dakika kaldı.
Niye?
Ee, şeyden değil, ben öyle gazla da çalışmayacağım. Gizem söylüyor.
Vallahi güzel.
sekiz dakika kaldı.
Teşekkür ederim.
Çağlar, kardeşi kardeşe kırdırma oğlum.
Benim kardeşi kardeş değil, ee, ben bak kardeş değil daha başka bir şey, daha çok farklı bir daha da.
yedi dakika kaldı.
Var zaten oğlum, sadece bize açıklama.
Ya sesiniz çıkmasın, kayıttayım ya.
Öyle dedi. Bize kimse açıklama yapmıyor, sadece kahve söylüyorlar dedi.
altı dakika kaldı.
İnanalım, ruhumuzu yansıtalım, lezzetli bir yemek yapalım. Lütfen bugün balkonda izlersek ikinci etapta.
Niye oynamıyor?
Ee, ilk yarı bitti.
Şuraya çıkıp izlemek istiyorum. Yemin ederim sana bu hafta bugün kadar
Devam et.
Allah'ım sen bizi utandırma ya.
Ha ilk yarı bitti.
Gizem ne düşünüyorsun?
İlk kez birebir düelloda
Devam edemiyor musun?
Devam edemiyorum.
Eylül'le karşı karşıyasın.
Çok güzel oldu şefim.
Antrenmandayım ya.
Yani e, bunların böyle geçmesi lazım zaten.
beş dakika kaldı.
Keyif alarak böyle birbirimize çekişerek bizim aşkımız çıkıyor yemeklerimiz.
beş dakika kaldı. Ya ya antrenmandayım.
Tamam anladım sus bir.
E,
Çıkıyorsunuz iki yaptın.
Aa.
evet. E, bugün de bakalım inşallah Eylül'e bir iki haftadır ben ikiye kalıyorum o bir. Şimdi ben bire çıkarım, o ikiye kalır. Güzel olacak şefim. Teşekkür ediyorum Çağlar'a da. Güzel bir düello olacak bizim için.
dört dakika kaldı.
Çok sağ ol Çağlar'cığım.
Rica ederim.
Evet, eminim öyledir.
üç dakika kaldı. üç dakika kaldı.
Evet Çağlar, senin takımında sen ve üç kişi kaldı.
üç, üç, üç.
Dördüncü sıraya kimi koyuyorsun?
Şefim e, yakın oyun o zaman ben de kaptana kendimi koyuyorum.
Dördüncü sıraya Çağlar kaptan olarak kendini koyuyor. Eylül şimdi taktik zamanı sende.
iki dakika kaldı.
Kırmızı takım kaptanı kime getirecek?
Ayten diyorum.
Ayten! Gel Ayten.
bir dakika kaldı. Ve maç başlıyor.
Abla sen git, ben geliyorum.
İkinci, ikinci yarısı başlıyor maçın şimdi John Duran.
Çağlar memnun musun?
Evet şefim, memnunum.
John Duran olmadı.
Ayten'de.
Memnunum şefim. Yani kafa olarak da zaten düşündüğüm kişiler.
Fred, Yusuf En-Nesyri olmadı.
Yani e, seçtiklerinde eminim karşılarında onları iste- isterler. E, zaten e, istememe gibi ihtimalimiz yok.
Talisca,
İhtimalimiz yok. Almamız lazım.
Ayten sanki çok hoşlaşmadın bu yarışmadan.
John Duran,
Yo, hoşlandım şefim.
Yani bir gelirken şöyle bir hafif düşük gördüm.
Yok, hiç öyle bir şey yok şefim.
Talisca, Yusuf En-Nesyri, Archie Brown.
Bugün kazanmak için buradayım. Üç haftadır buradayım. İstediğim şeyi ilk hafta çok güzel verdim. Ondan sonrasını bir türlü modumu tutturamadım.
Uuu, Yusuf En-Nesyri.
Ama bugün çok iyi.
Fenerbahçe çok büyük bir fırsat kaçırdı.
Hadi Ayten, hadi, hadi.
Evet, sıra tekrardan Eylül'de.
Eylül kaptanı.
Oğuz Aydın alabilecek mi o topu?
Üç yarışmacımız kaldı. Üç değerli yarışmacımız.
Ayla diyorum.
Ayla!
Beni versin,
Milan Skriniar, Fred. Archie Brown'a gelir mi gelmedi? Archie Brown'a gelmiş mi? Ara pası Archie Brown'dan. Archie Brown ara pası yerine şut çekmeyi tercih etti. Şut çekmedi de kaleciye geldi. Lan İrfan niye kale? Kaleden çıktın. Niye İrfan kaleden çıktın lan? Dur bakayım bir İrfan'la gol atmaya deneyeyim. Oo, oo, topu kaybettim.
Ayla'nın karşısına Sercan mı geliyor, Mert mi geliyor yoksa İhsan mı geliyor?
Aa, aa, aa. Neyse ki
İsa.
İhsan!
dışarı kaçtı. Biz kaleciyle gol atamayacağız çünkü Galatasaray çok güçlü.
İhsan duygulandı. Kazandığı ilk yemeği, ikinci yemek dün.
Yo, bu Üç olacak. İki olacak. Üçü, Sen ilk defa mı yemek kazandın?
Üç olacak şefim bugün inşallah.
Hayır.
İkinci şef. Buraya geldiğinden beri.
Üçüncü kazandım kazandım.
Skriniar uzaklaştırdı.
Ne yaptın sen burada? Ama bir tane de takım oyunu kazandı zaten. On, on bir tane kaybetmiş.
Oh be! Orada ne olsaydı çok şut çekecektim ha.
Kız konusunda bence
Oo, Jhon Duran çok net bir fırsat kaçırdı Fenerbahçe.
Tabii aynen. Birini buraya, birini buraya, yarım.
Semedo aldı.
Ya
Jhon Duran beş sıfır olamadı.
Seviyorum ben biliyorum. Ama ben bu yemeği biraz bilmiyorum. Kitaplardan okumuştum.
Öyle mi?
Aynen. Musa Dağ'da işte bunu okuyorum.
Fred.
Vallahi ay, anne yaptı demek.
Şimdi biraz yapacağım.
Anne, anne yaptı mı?
Yok. İlk kez duyuyorum şefim valla. Ama yani arkadaşlarım söylediği gibi malzemelere göre sizi dinleyerek en iyisini yapmaya çalışacağım tabii.
Hadi bakalım.
Ee, sırada e, Çağlar var.
İsmail Yüksek pasını verdi şimdi.
Bakalım Çağlar.
Seçim
Jhon Duran.
Evet şefim öyle olacak.
Bu sefer Nesri.
Ee, yani düşündüğüm gibi şu
Tekrar Jhon Duran. Jhon Duran!
olmadı da farklı olmaya bakmayacağız.
beş sıfır.
Mert diyorum şef.
Gerçek hayatta böyle bir skor yok.
Ee, Mert'le ben oynamak isterim.
Harbiden. Hep Galatasaray yenerdi veya sıfır sıfır olurdu.
Sayın Mert'le ben oynamak isterim diyen var mı? Çağatay Hanım.
Uf, bu sefer Nesri. Hemencecik gol olacak diye heyecanlanan taraftarlar pişman oldu. Fenerbahçe çok net bir fırsat kaçırdı.
Ne?
Archie Brown.
Kim seçiyorsun?
Bakalım
Milan Skriniar.
İsteyeni seçebildi mi diyecektim ki seçti.
Yusuf En-Nesyri, Jhon Duran, Jhon Duran, Jhon Duran. Yusuf En-Nesyri.
Ve son ikiliyi de alalım artık.
İsmail Yüksek. Yusuf En-Nesyri, Jhon Duran tekrardan. Ay çok net bir fırsat kaçırdı Fenerbahçe. Derken Yusuf En-Nesyri gol atamadı. Yusuf En-Nesyri
Şimdi bu ikilinin bir özelliği var. Bu ikili
Nasıl Adana olarak.
olmadı.
her gün
Kim Adana? Antalyalıyım şefim ben.
Antalya pardon.
Finikeliyim hem de. Portakalımı... Şefim ben Finikeliyim. Zaten Finikeliler de çok istemiyorum. Yok Finikeli söylemiyorum.
doğru söylüyor.
Ya söylemiyor ben.
Söyle, söyle.
Milan
Evet, ben
Siniker sana çok sevgi yolluyorum.
İsmail Yüksek, Talisca,
Portakal da zaten dünyada meşhur. Dünyaya portakal yolluyoruz.
Nesyri, Jhon Duran, Archie Brown olmadı.
Bir de üstüne benim gibi yürüsün. Evet şefim.
Fred, Fred, Fred.
Şöyle bir durum var.
Archie Brown olmadı.
Siz neredeyse kapışıyorsunuz.
O Yusuf En-Nesyri altı sıfır.
Birbirinize laf atıyorsunuz. Daha önce hiç karşı karşıya gelmiş Kazanmış.
Gerçek hayatta vallahi böyle bir skor yok, yemin ederim.
Sizinkilerle bu siz konuşun da bıçaklanmayın.
Tabi eskilerde Fenerbahçe yeniyordu da do ya da yanlış söylüyorum.
O zaman, o zaman bugün o gün mü? O gün. Çağatay yukarıda diyor ki Sercan'a puan verirsen bırakırım giderim dedi.
Da dokuz sıfır, yedi sıfır, sekiz sıfır.
Ne diyorsun? Herkes sözün olsun diyor. Herkes sözün nere olsun diyor. Korkudan dün Özkan'ı yazamıyor. Potaya gidiyor. Kazanan tabağa yazıyor arkadaş. Hayır, ben orada ben orada Özkan'ın yerine
Yusuf En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri topun geldi top şimdi. Talisca, Talisca, Anderson Talisca. İşte bu. Uzaklardan atıyor Talisca.
Ya ne bir hafta önce burada Erkan kesin yok kazanan tabağı kaldırır kaptan ilk günden port.
yedi sıfır. Gerçek hayatta böyle bir skor yok.
Abi dediğini yap o zaman.
Skorları içimden sayıyorum, merak etmeyin.
Ya bu çocuk mikser ya bu çocuk. Gerçekten tam bir mikser ya bu.
Nelson Semedo, Talisca,
Sen niye Ben kaptana oy verdim o gün ama kaptan bugün
Jhon Duran, Yusuf En-Nesyri, Jhon Duran, Talisca, Yusuf En-Nesyri. İşte bu. sekiz sıfır. Abi bu ne? Gerçek hayatta böyle bir skor yok ya. Tabii vardı eskilerde. Şimdi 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 yok.
Tencere dibi kara seninki ondan kara. Yani İsmail'in tırgası olması biraz şey oldu ama yani.
Heyecanlı bir düello olacak. Merakla bekliyorum.
İlk sırada Elim önünde de Sercan ve Çağatay var.
Oğuz Aydın, Talisca, Jhon Duran, Yusuf En-Nesyri, Jhon Duran uzaklardan olmadı.
Çağlar ve Alper. Gizem ve Eylül.
Evet, maçtaki son anlar.
Cansu ve Arda.
Çok uzağa fırlatıyor Anderson Talisca.
Sümeyye ve Furkan.
Salah'ı alamadı.
Hilal.
Bu kadar hızlı olmasına rağmen alamadı.
Özkan ve İlhan. Son olarak da Sezer ve
Archie Brown kullansın bu sefer.
Bakalım mavi takım Eyüp Kaptan'la geçen hafta yapamadı üç sıfır, bu hafta yapabilecek mi?
Hadi bakalım Archie Brown, Fred. Archie Brown tekrardan İsmail Yüksek.
Yoksa
Talisca son dakikalarda bir gol atabilecek miyiz? Olmadı. Oğuz Aydın, Jhon Duran, Jhon Duran, Jhon Duran, Jhon Duran. dokuz sıfır. Galatasaray.
üç, iki, bir, süre başladı. Bu arada senin esprini anladım. Eli böğründe elinde.
Kötü mü?
Anladım.
Jhon Duran.
Bir kişi yapsa yetiyor.
Yusuf En-Nesyri gelmedi. Son dakikalar doksan artı altıdayız.
Sizden istediğimiz yemek eli böğründe. Tepsileri çıkarıyoruz. Buradaki olayımız şu. Öncelikle sizden bir lavaş istiyoruz. Bu lavaşı sonra fırınlıyoruz.
Jhon Duran olmadı, alamadı topu.
Şimdi iyi bir eli böğründe yapmak için güzel yağ, yağ, yağ çok yağda doğrayacaksınız.
Kalecinin elinden almaya çalıştık topu ama olmadı.
Kuşbaşı etlerinizi doğrayacaksınız. Daha sonra geri kalan bütün ürünleri kırmızı toz biber ve pul biber dışında burada et böyle domates, biber, tatlı mantar böyle keseceksiniz ve fırında pişireceksiniz.
Talisca kullansın bana. Sen o penaltıyı nasıl atamadın Talisca? Göztepe maçında.
Kekik, kırmızı toz biber ve pul biber arasında diğerleri sebze.
Yusuf En-Nesyri olmadı.
Ama burada önemli olan et fazla, diğer sebzeler et kadar dengeli. Anlaşıldı? Bütün her şey bütün. Ha, bir de şunu söylüyorum.
Osimhen'e mi Semedo'ya mı gelecek?
Kapanacak ve fırına sürülecek.
Ya ka kayıttayım, son dakikalar zaten, bir dur.
Bak kapya biber var. Yani böyle
Anneciğim son dakikalar zaten maç.
Düdüklüye gerek yok abi. Yağ kavurun dedi. Ayrı ayrı yağı doğra, kuşbaşıyı doğra, kuzu büyük zaten.
Semedo olabilir mi? O topu alamadı. Gabriel Sara Çağlar Söyüncü aldı neyse ki.
Yağı olacak, biber yağı kavuracak. Tamam mı? Bence de
Oo, Yusuf En-Nesyri'nin şutu gayet netti derken on sıfır abi bu ne?
Ya bu arada şunu yanlış anlamayın. Her şey bütün koyulacak derken biberler bütün koyulmayacak yani.
Evet. dört saniye sonra bitecek. bir, iki, üç, dört. Tamam. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe on sıfır kazanıyor. Böyle bir skor görü- görülmedi. Hangi takımla hangi takıma karşı maçlar yapalım? Yorumlara yazın. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone ol- olmayı, videomuzu izlemeyi ve yorum atmayı unutmayın. Başka bir videodan daha görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.